İyi sabahlar, iyi pazarlar. T R T Haber'den merhaba. Bizi T R T Radyo Haber'den takip eden çok değerli radyo dinleyicilerimize de ayrıca günaydın diyelim. Bugün otuz bir Ekim Pazar, saatler yediyi gösteriyor. Günaydın hafta sonunda yine yaklaşık üç saat boyunca karşınızda olacağız. Ülkemizden öne çıkan başlıklara bakacağız. Dünyadaki haberleri ekrana getireceğiz. Koronavirüs başlığını ayrıca ele alacağız. Memleketimizin farklı köşelerine gideceğiz. Haber duraklarımız olacak. Kültür, sanat, doğa, spor haberlerimiz de yine bu üç saat boyunca ekranlarınızda olacak. Dop dolu bir günaydın hafta sonu yine sizi bekliyor. Hoş geldiniz programa. Sayın seyirciler, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden Roma'da ikili görüşme gerçekleştirecek. Bu haberle başlayalım günaydın hafta sonuna. Görüşmenin Türkiye saatiyle öğlen on iki onda gerçekleşmesi planlanıyor. G yirmi zirvesi için Roma. Mehmetçik, Irak'ın kuzeyinde destan yazmaya devam ediyor. Komandolarımız Avaşin'de bin dokuz yüz on yedi rakımlı tepede teröristlerin silah deposu olarak kullandığı mağarayı ele geçirdi. Mağaradan çıkan dört terörist teslim oldu. iki bin on bir yılında başlayan Suriye İç Savaşı'ndan bugüne yüz iki farklı uyruktan toplam sekiz bin beş yüz seksen beş yabancı terörist Türkiye'den sınır dışı edildi. Sınır dışı edilen teröristlerin çoğunluğu Avrupa Birliği üyesi ülkelerden. Mehmetçik, Irak'ın kuzeyinde destan yazmaya devam ediyor. Komandolarımız Avaşin'de bin dokuz yüz on yedi rakımlı tepede teröristlerin silah deposu olarak kullandığı mağarayı ele geçirdi. Mağaradan çıkan dört terörist teslim oldu. İstanbul polisi P K K terör örgütü mensuplarıyla bağlantısı tespit edilen şüphelilere yönelik operasyon düzenledi. dokuz kişi yakalandı. iki bin on bir yılında başlayan Suriye İç Savaşı'ndan bugüne yüz iki farklı uyruktan toplam sekiz bin beş yüz seksen beş yabancı terörist Türkiye'den sınır dışı edildi. Sınır dışı edilen teröristlerin çoğunluğu Avrupa Birliği üyesi ülkelerden. Koronavirüs başlığına geçelim. otuz Ekim koronavirüs verileri açıklandı. Son yirmi dört saatte yirmi üç bin doksan altı yeni vaka tespit edildi. iki yüz üç kişi ne yazık ki hayatını kaybetti. yirmi sekiz bin altı yüz otuz iki kişi ise sağlığına kavuştu. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca aşıya ve tedbirlere bir kez daha vurgu yaptı ve kayıpları hatırlattı. Önlenmesi mümkün ölümler önlenmeli dedi. Evet, dünyadaki duruma da bakalım koronavirüsle ilgili olarak. Dünya genelinde koronavirüs vaka sayısı iki yüz kırk yedi milyonu, can kaybı beş milyonu geçti. Amerika Birleşik Devletleri'nde aşı olmamış on sekiz yaş altındaki yabancılara ülkeye girişte karantina zorunluluğu olmadığı duyuruldu. Fransa ve Rusya'da Delta varyantı korkusu ve vakalardaki artış sürüyor.
Evet, günaydın hafta sonu devam ediyor. Sırada gazeteler köşemiz var. Yine her zaman olduğu gibi ilk sayfalara bakacağız, manşetlere bakacağız. Bugünün gazetelerinde ilk sayfalarda öne çıkan haberlere göz atacağız. Hürriyet'le başlayacağız. otuz bir Ekim Pazar günü Hürriyet gazetesinde manşet Dünyanın Kader Zirvesi. Evet, G yirmi Liderler Zirvesi bildiğiniz gibi devam ediyor. Dünyanın en güçlü yirmi Evet, G yirmi Liderler Zirvesi İtalya'nın başkenti Roma'da başladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da aralarında bulunduğu liderler iki günlük zirve boyunca söylediğimiz gibi iklim krizi, salgın ve sonrası ekonomik toparlanmayı masaya yatıracak. Evet, devam edelim. Hürriyet gazetesinde e, manşetin alt başlıklarından biri sağlıkçılar da aile fotoğrafında. Evet, e, aile fotoğrafında gazetemiz Milliyet. Bugün Milliyet'te İmdat manşeti. Evet, Milliyet gazetesi özellikle hafta sonu ilk sayfada manşette iklim kriziyle ilgili, çevre sorunlarıyla ilgili haberleri e, taşıyor manşete. E, özetle bunlara yer veriyor. Önemli bir manşetle e, iklim krizini ele almış Milliyet. Geçelim Sabah'a. Sabah gazetesinde hemen e, sürmanşetten başlayalım, logonun yanından. Atatürk Kültür Merkezi'nin ışıltısı hiç sönmeyecek demiş Sabah gazetesi. E, gerçekten de e, bu fotoğrafla birlikte o ışıltıyı da yansıtmaya çalışmış. Sinan Operası ile kapılarını açan Atatürk Kültür Merkezi'ne devam ediyoruz. Sabah gazetesinde yine manşet Erdoğan'dan yoğun diplomasi, G yirmi zirvesini manşetine taşımış Sabah gazetesi, söylediğimiz gibi Cumhurbaşkanı'na. Akşam gazetesinin bugünkü manşeti hem e, çok önemli hem çok çarpıcı. O terörist Erivan'da. E, maalesef bildiğiniz gibi e, Asala. Devam ediyoruz günaydın hafta sonuna. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu çalışmaları süren Kanal İstanbul projesiyle ilgili konuştu. Kilis'te gençlerin sorularını yanıtlayan Karaismailoğlu projenin dünya ticaretine yön vermek için zorunlu olduğunu söyledi. İzmir depreminin üzerinden tam bir yıl geçti. altı virgül altı büyüklüğündeki depremde yüz on yedi kişi hayatını kaybetti. Yaralar hızla sarıldı ancak deprem ve sonrasında yaşananlar İzmirlilerin hafızasında hala taze. Haberi izleyelim. Kısa bir aramız var. Saat başında buradayız. Yeniden merhaba, günaydın hafta sonu devam ediyor. İkinci bölüme başlıyoruz. Saatler sekiz oldu. Tekrar hoş geldiniz programa. Roma'da başlayan G yirmi Liderler Zirvesi'ne katılan liderler için dün resmi karşılama töreni düzenlendi. Cumhurbaşkanı Erdoğan da İtalya Başbakanı Mario Draghi tarafından karşılandı. Erdoğan zirve kapsamında düzenlenen oturuma katıldı. Cumhurbaşkanı ikili görüşmelerde liderlerle bir araya geldi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Almanya ile Türkiye arasında imzalanan iş gücü anlaşmasının altmışıncı yılı vesilesiyle bir video mesaj paylaştı. Erdoğan, bir dönem misafir işçi olarak ekmeğinin peşinde koşan kardeşlerimiz bugün göğsümüzü kabartan işlere imza atıyorlar dedi. Koronavirüse karşı aşı geliştiren Uğur Şahin ve Özlem Türeci'yi örnek gösterdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, sayıları üç buçuk milyona yaklaşan Türk vatandaşlarının Almanya'nın asli bir parçası olduğunu da belirtti. İtalya'nın Sicilya adasında şiddetli fırtına ve sel hayatı felç etti. Hafta başından bu yana üç kişi hayatını kaybetti. Amerika Birleşik Devletleri'nin doğu kıyılarında aşırı yağış sele yol açtı. Avustralya'da da şiddetli fırtına yüzünden yüzlerce ev ve iş yeri hasar gördü. Evet, devam ediyoruz. Günaydın hafta sonunda ikinci bölümde gazetelerin ikinci kısmındayız ve Türkiye ile başlayacağız. Bu kısma otuz bir Ekim Pazar gününün Türkiye Gazetesi'nde. Manşete geçmeden önce hemen logonun altındaki başlıkla başlayalım. Oscar adayı bağlılık Hasan. Karar. Evet, komandolarımıza, Mehmetçiğimize biz de buradan bir kez daha kolaylıklar diyelim. Dualarımız onlarla. Devam edelim Türkiye Gazetesi'ne. Marketler itiraz edecek, yargıya başvuru başlığı ilk sayfada yer bulmuş. Toplam iki virgül yedi. Evet, devam ediyoruz. Türkiye Gazetesi'ndeyiz. Ee, bir başka haber. Vatansız kız dava da açamıyor. Gazete Evet, böylece gazetelerin ilk sayfalarına, manşetlere bakmış olduk. Gazeteleri noktalıyoruz ancak Günaydın Hafta Sonu devam ediyor. Sayın seyirciler, İzmir depreminin üzerinden bir yıl geçti. altı virgül altı büyüklüğündeki depremde hayatını kaybeden yüz on yedi kişi törenle anıldı. Depremin birinci yılında İzmir'de geniş kapsamlı bir arama kurtarma tatbikatı da düzenlendi. Merkez üssü İzmir'in Seferihisar açıkları olan depremin üzerinden bir yıl geçti dedik. Seferihisar'ın Sığacık mahallesinde depremin etkisiyle tsunami yaşanmış, evler, iş yerleri ve araçlar su altında kalmıştı. Aradan geçen bir yıl sonunda depremin izleri silinse de bölgede bıraktığı acı sürüyor. Hastalıkların tedavisinde kullanılan ilaçlar bilinçsizce tüketildiğinde karaciğer ve böbrek fonksiyonlarını olumsuz etkiliyor. Yanlış antibiyotik kullanımı bir yıl sağlık sorunlarına neden olabiliyor sayın seyirciler. Akılcı ilaç kullanımının detayları var şimdi haberimizde. T R T haber nokta com'un haberi. İzleyelim. Sonra kısa bir aramız var. Saat başında devam edeceğiz.
Yeniden merhaba, günaydın hafta sonu devam ediyor. Üçüncü bölümle karşınızdayız. otuz bir Ekim Pazar, bugün saatler dokuz oldu. Programa tekrar hoş geldiniz. G yirmi Liderler Zirvesi İtalya'nın başkenti Roma'da dün başladı. Programın üçüncü bölümüne bu haberle başlayalım. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da aralarında bulunduğu liderler zirve boyunca iklim krizi, salgın ve sonrası ekonomik toparlanmayı masaya yatırıyor. Evet, G yirmi zirvesi için Roma'da bulunan Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Amerikan Başkanı Biden bugün baş başa ikili görüşme gerçekleştirecek. Açıklama Beyaz Saray'dan geldi. Ayrıntıları alacağız şimdi. Muhabirimiz Ali Artmaz Washington'da karşımızda. Ali, kolaylıklar. Neler aktaracaksın bize?
Evet.
Ali'ye teşekkür ederek devam edelim. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Ukrayna'nın kullandığı silahlı insansız hava araçlarının Türkiye'de üretilmiş olabileceğini ancak kullanımının Ukrayna'ya ait olduğunu söyledi. Mevlüt Çavuşoğlu İtalya'da Rus mevkidaşı Sergey Lavrov'la görüştü. Koronavirüs başlığıyla devam edelim. Günaydın hafta sonuna otuz Ekim koronavirüs verileri açıklandı. Son yirmi dört saatte yirmi üç bin doksan altı yeni vaka tespit edildi. iki yüz üç kişi ne yazık ki hayatını kaybetti. yirmi sekiz bin altı yüz otuz iki kişi ise sağlığına kavuştu. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca aşıya ve tedbirlere bir kez daha vurgu yaptı. Verilen kayıpları hatırlattı. Önlenmesi mümkün ölümler önlenmeli dedi. Ve dünyadaki duruma bakalım. Koronavirüsle ilgili olarak neler oluyor dünya genelinde? Vaka sayısı iki yüz kırk yedi milyonu, can kaybı beş milyonu geçti. Amerika Birleşik Devletleri'nde aşı olmamış on sekiz yaş altındaki yabancılara ülkeye girişte karantina zorunluluğu olmadığı duyuruldu. Fransa ve Rusya'da Delta varyantı korkusu ve vakalardaki artış sürüyor. Hatay'da Akdeniz Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencileri iki sokak hayvanını sahiplendi. Okulun bahçesinde beslenen hayvanlar öğrencilerin ilgi odağı oldu. Osmaniye'de matematik öğretmeni Mukaddes Karip çocuklara dersi sevdirmek için sınıfa ödül sistemi getirdi. Öğrencilerin derse katılımını artıran yöntemde tahtadaki soruyu yanıtlayan çocuklar iki lira ödül kazanıyor. Projeyle kumbarada biriken paralar ihtiyaç sahibi okullar için ders araç gereçlerine harcanıyor. Şimdi kameralarımızı Göller yöresinin Güller şehri Isparta'ya çevireceğiz. Kentte merkeze bağlı Büyük Gökçeli köyü Türkiye'de bal kabağı üretiminin en çok yapıldığı yer. Muhabirimiz Fatih Kaplan konuğuyla birlikte o köyde soğuk mevsimlerin vazgeçilmezi olan şifa deposu bal kabağı üretimini ve köyün elde ettiği başarıyı bizlere anlatacak.
Fatih Kaplan ve konuğuna teşekkür ederek devam ediyoruz. Kahramanmaraş'ta ağırlığı elli kiloyu bulan dev lahanaların hasadına başlandı. Bölgenin önemli geçim kaynağı olan lahanalar kendine has tadıyla Türkiye'nin dört bir yanından talep görüyor. Zeytin bahçeleri ve zeytinyağı işletmelerinde yılın en hareketli günleri yaşanıyor. Ürünlerini hasat eden çiftçiler yağını çıkarmak için fabrikaların yolunu tutuyor. Akdeniz mutfağının vazgeçilmez lezzeti zeytinyağı birçok aşamadan geçerek üretiliyor. Havanın soğumasıyla boza imalathaneleri hareketlendi. Tekirdağ'ın Velimeşe mahallesi de bozacılığıyla meşhur. Probiyotik etkisi yüksek içecek kışın bağışıklığı da artırıyor. Bölgede de sıkça tüketiliyor. T R T Haber muhabiri Levent Silistre Tekirdağ Velimeşe'de konuğuyla evde boza yapımının püf noktalarını aktaracak. Levent, sözü hemen sana verelim. Kolaylıklar, iyi çalışmalar. Bozayı ben de çok seviyorum bu arada. Bunu da ekleyeyim.
Teşekkür ediyorum Oya Eren. Sizin
Evet, muhabirimiz Levent'e ve konuğuna teşekkür ederek devam edelim. Sıradaki haberimiz Tokat'tan. Tokat'ta bir dikili ağacı olsun adıyla başlatılan kampanya kapsamında kentte doğan her yeni bebek için ailelere fidan veriliyor. Fidanların teslim edildiği aileler on bir Kasım'daki toplu dikim töreninde buluşmaya hazırlanıyor. Mersin'deki dokuz bin yıllık Yumuktepe Höyüğü'nde birçok uygarlığa ait izler araştırılıyor. Bu sezonki kazı çalışmaları iki tabakada yürütüldü. Arkeopark olması planlanan höyükte mimari yapılarla sur duvarlarının restorasyonuna başlandı. Sıradaki haberimizde tarihten gelen bir gür sesten bahsedeceğiz. Mehteran'dan. Düşmana hücum edilen her yerde Mehteran çalar, Türk askerine şevke getirir, düşmanın morali bozulurdu. Dünyanın en köklü askeri bandosu günümüzde de geleneklerine bağlı kalarak gücünü tüm dünyaya duyurmaya devam ediyor. T R T Haber nokta com'un haberi, izleyelim.
Malazgirt'te Alparslan'ın dilinde, Surlarda Ulu Azlı'nın elinde, Çanakkale cihadının yılında, zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak.
Mehtera'nın o gür sesiyle günaydın hafta sonunu hem bugünlük hem de bu haftalık noktalıyoruz. Bugün de yaklaşık üç saat boyunca karşınızdaydık. Yönetmenimiz Eyüp Yıldırım'dı, editörüm sevgili Çiğdem Parlak Cengiz ve tüm ekip arkadaşlarım adına bugün de bizi yalnız bırakmadığınız için teşekkürler. Gelecek hafta sonu cumartesi günü sabah saatler yediyi gösterdiğinde biz yeniden karşınızda olmayı ümit ediyoruz. Güzel bir pazar ve tabii güzel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Sağlıkla kalın efendim, hoşça kalın.